Bir alışveriş videosu ve yine ben. Öncelikle Stradivarius'tan neler aldım? Şöyle bir çanta aldım. Bana yazmışsınız ki yorumlarda ilk ürünleri biraz daha detaylı göster. Tabii ki de gösteririm. Altınlık, goldluk falan var. Böyle goldluk var birazcık. Çok hoşuma gitti. Sonra şöyle bir bileklik aldım. Şöyle bir gözlük aldım. Bunu kolye zannettim. Aldıktan sonra bileklik olduğunu fark ettim. Ama çok hoş. Bence bakın. Böyle bir şort aldım. Bunlar çok tatlı. Normalde ben Bershka aşıklısıyımdır. Bütün alışverişimi Bershka'dan yaparım ama Bershka'da hiç güzel bir şeyler bulamadım yani. Yoktu. Ben şöyle bir üst aldım. Arkası şöyle ince. Bir üst aldım. Ben bu strapless üstleri çok beğeniyorum. Böyle bir üst aldım. Bunu nasıl <laughs> gösterebilirim bilmiyorum. Bu boyundan bağlamalı işte. Pull&Bear alışverişime. Pull&Bear'dan bayağı bir şeyler almışım. Sedat'a şortlar, şort. Aa, Pull&Bear'dan kendime bir şey almamışım. Makyaj çantası aldım. Sanki benim 500 tane yokmuş gibi. Bilmiyorum, hoşuma gitti bayağı. Büyük de bir yere. Şöyle bayağı güzel kullanışlı bir şey. Gratis'e girecektim ama gerçekten çok yorulmuştum. Böyle yol üzerinde Watsons gördüm. Watsons'a girdim. Şöyle minik ıslak mendil aldım seyahatler için. Kardeşimden influence oldum. Nivea'nın sivilce lekesi karşıtı serumu. Bunu benim kardeşimin suratı da çok akneye meyilli. O kullanıyordu. Çok memnun kalmış. Bana da söylemişti zaten. Benim de şu an almak aklıma geldi. Purist markasının hyaluronik asitini aldım. Markanın serumlarına ben bayılıyorum. Şöyle Essence'den şöyle bir far aldım. Görünüyor mu rengi bilmiyorum ama böyle toprak, aslında gold gibi böyle bir tık. Pastel'in lip and cheek'leri galiba. Böyle. Biri Lolita rengi, biri de Carmen rengi. Şu Carmen, bu Lolita. Şöyle göstereyim. Kırmızı. Bu daha bordo. Böyle paletler aldım. Bu Revolution'ın. Ben bu markanın paletlerine bayılıyorum. Şöyle renkli far paletim yoktu. Göstereyim. Sarıydı, maviydi falan. Fosforlu pembeler, turuncular var. Bu da yüz paleti. Çok seviyorum. Bu arada bundan bende olabilir bundan. Emin değilim. Alışverişim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bay.